Kapaklar için lake mi yoksa akrilik mi? Hangisi sizin için daha ideal? Hadi gelin birlikte öğrenelim.
Lake kapak nedir? MDF veya masif ahşap gibi levhalar üzerine astarlama yapıldıktan sonra poliüretan ya da akrilik sistem boyaların uygulanmasıyla yapılan kapaklara lake kapak denir. Lake kapakların avantajları: Geniş renk yelpazesi vardır. Rötuş ve yeniden boyama yapılabilir. Tek parçadır, köşelerde kenar bandı yoktur. Klasik ve oymalı modellerle uyumludur. Lake kapakların dezavantajları: Darbe ve çizilmelere karşı hassastır. Akriliğe göre fiyatı biraz daha yüksektir. Kalitesine göre zamanla sararma olabilir. Akrilik kapak nedir? MDF üzerine akrilik levhanın sıcak pres yöntemiyle uygulanmasıyla üretilen kapaklara akrilik kapak denir. Akrilik kapakların avantajları: Çizilmelere ve güneş ışınlarına karşı yüksek dirençlidir. Kolay temizlenir, leke tutmaz. Renkleri canlı ve uzun ömürlüdür. Lake kapağa göre fiyatı daha uygundur. Akrilik kapakların dezavantajları: Tek parça değildir, köşelerde kenar bandı vardır. Sınırlı renk seçeneğine sahiptir. Klasik ve işlemeli modellerle uyumlu değildir. Tamiri ve rötuşu olmaz. Hangisini seçmeliyiz? Klasik, detaylı ve işlemeli bir mutfak istiyorsanız lake kapak. Modern bir görünüm ve dayanıklılık arıyorsanız akrilik kapak. Siz hangisini tercih edersiniz? Lake mi, akrilik mi? Yorumlara yazın.